Merhabalar. Yine çok nefis, çok pratik ve şahane bir tarifim var. Üstelik zeytinyağlı ve çok sağlıklı enginar dolması, taze enginar dolması. Üzerine bol limonla, ekşili, tuzlu, acılı nefis bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Yapım aşamasına başlayabiliriz. Öncelikle bir çay bardağı pirincimi sıcak suya ıslatarak bir kenara alıyorum. Limonlu suyumu hazırlıyorum ve enginarları temizlemeye başlıyorum. Öncelikle enginarın sap kısmına birkaç yaprakla birlikte alıyorum. Bu sayede düz durmasını sağlıyorum. Üstünden de sivri olan kısımları 3 sıra falan iç içe geçen yapraklarını kesiyorum. Vura vura gevşetiyorum yaprakları. Tezgaha veya kesme tahtasına vurarak bu işlemi yapabilirsiniz. Ortasını tamamen temizledim, çıkardım. Bu arada ortasını çıkarırken kaydetmeyi durdurmuşum. Birazdan tekrar göstereceğim diğerini temizlerken. Şu orta kısımdaki beyaz, alt kısımdaki esas yiyeceğimiz yer enginarın kalbi orası. Şimdi tekrar ikinci enginarı temizliyorum. Üst kısmını kestim, alt sap kısmını kesiyorum ve kesme tahtasına vurarak yaprakları gevşetiyorum. Daha rahat açılmasını sağlıyorum. Bu şekilde yeterince açıldıktan sonra orta kısmındaki o çiçek gibi olan göbek kısmını çıkartacağım. Kaşık yardımıyla çok rahat bir şekilde çıkarırsınız. En altında tüyler var. Bu çiçeğin iç kısmındaki tüyler gibi bu tüylerde. Kaşık yardımıyla evet şu kenardakileri de alt kısımları da böyle hafif bastırarak çok kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz. İçinin tüylerini tamamen temizledikten sonra göstereyim size. Beyaz enginar kalbi gözüküyor. Evet, bu şekilde tüylerden tamamen temizledim ve hemen hiç bekletmeden limonlu suya almamız gerekiyor. Çünkü enginar anında kararan bir sebze. Temizlediğimiz parçaların limonlu suda beklemesi yeterli. Enginarın sap kısmı da çok lezzetli gerçekten. Orası da yeniyor. Kenar sert kısımlarını alıyoruz. Ortasındaki beyaz yumuşak kısmını çıkarıp limonlu suyu onu da aldım. Hepsini birlikte pişireceğim. Evet, içimizi hazırlayabiliriz. Bunun için pirincimizin suyunu süzdüm ve iç malzemelerimizi ilave ediyorum. Bir kuru soğan, 3-4 dal taze soğan, Çeyrek demet kadar dereotu ve çeyrek demet kadar maydanoz vardı. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ettim. 1 çay kaşığı tatlı toz kırmızı biber, biraz tuz, biraz karabiber. Tabii damak tadınıza göre tuzunu falan artırabilirsiniz. Birazcık acı pul biber ilave ettim. 1 tatlı kaşığı kadar da kuru nane ilave ettim. Sonra bir domates rendesi veya püre de sos da olabilir. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu arada videolarımdaki kullandığım malzeme listesini mutlaka videomun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ölçüleriyle birlikte yazıyorum. Aynı zamanda kanalımı takip ederek abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu şekilde tenceremin tabanına birazcık zeytinyağı koydum. 3 yemek kaşığı kadar. Ve içlerini doldurmaya başlıyorum enginarların. Orta kısmına bolca koydum. Sonra diğer yaprak aralarını kat kat dolduruyorum. Elimle açarak her katmanı dolduruyorum pirinçli harcımızla. Bu şekilde enginar inanın en lezzetli hali, en güzel hali. Enginar sevmeyenler bile bu tarifle bayıla bayıla yiyecektir. Mutlaka denemelisiniz. Evet, enginarın en güzel hali diyebilirim. Yeteri kadar doldu. Tencereme yerleştiriyorum. Aynı şekilde diğerlerini de doldurdum. Aralarını da doldurdum. Bu iç harcımın altında kalan sosu da üzerine gezdirdim. Ziyan olmasın. Bize birazcık tuz, birazcık da yarım limon ilave ediyorum. Evet, 2 çay bardağı su ilave edeceğim. Sonrasında ocağa alacağım. Bir taşım kaynatacağım. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısarak yaklaşık bir 40-45 dakika pişireceğim. Şimdi bir taşım kaynadı. Ocağımın altını yavaşa getiriyorum. En kısık ayarda 40 dakika kadar pişirdim. Bu arada nefis kokular geliyor. Ocağı kapatarak soğumaya bırakıyorum. Dinlendi. Ilık bir vaziyette. Artık servis yapacağım. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Dağılmadan da çıkıyor. Hafif böyle suyundan da üzerine gezdireceğim. Bütün lezzeti, aroması, ekşisi orada. Evet, üzerine biraz yaprak biber ilave ediyorum. Daha acı sevenler için. Biraz dereotu.
Evet, bu şekilde sunuma hazır. Nefis oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerine birazcık da limon sıkacağım. Böyle ekşi, tuzlu, acılı, enginarın o fresh lezzeti mutlaka denemelisiniz gerçekten. Ayrıca yemesi de inanılmaz keyifli. Yaprakları tek tek böyle dişinizle sıyırarak yiyorsunuz. Alt kısımdaki bu beyaz yerler yeniyor. Diğer uç kısımlar yenmiyor. Dış yapraklardan başlayarak ortasına doğru yiyebilirsiniz dolmanızı. Çok keyifli gerçekten. Deneyeceklere kolay gelsin şimdiden. Afiyet olsun.